Herkese merhaba arkadaşlar, ben arkadaşlar. Dur. Herkese merhaba arkadaşlar, ben arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte galerimi ifşalıyorum. Neler var neler yok ben de bilmiyorum. Resimlerden başlayalım. Burada bunu yeni çektim. Burada hem TikTok'un şeyi için hem de galerimin şeyi için. Burada da böyle tam dövüşçü şekle geldiğim için öyle bir şey yaptım. Şimdi videolarımıza geçelim. Videolarda ne var? Evet, buna bakalım. Ha, bu videomuzdu bizim. Normal video çekmiştik. Bu bizim şey. Burada kardeşim geldi sanıp <laughs> video yani şey oldu. O da kapandı. Bu ne? <laughs> Bunu annem çekmişti. Bu da videomuz zaten.
Yüreğimle saydın Kalbim karıştırır aklımı.
Haydi bak.
Tenimde ninnik var, elimde yaş gibi. Oğlana oğlana söz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşimde kimler kimler var. Aa, ters başa vurdu halen. Aa, aa.
<laughs> Doğdu ise bende. <laughs> Bu neydi? Bunu boş ya da izleyek ya.
Ben Ramazan bildiğiniz üzere. Neden video çekemiyorum arkadaşlar?
Evet.
Çünkü ben demiştim 5 video gelecek diye. İlk önce özür diliyorum çekemediğim için. Çünkü benim aşırı bir şekilde donduğu için, bir de yani aşırı şekilde donduğu için o yüzden çekemiyorum.
TikTok'ta
Bir de benim derslerim var. Onları yapıyorum falan filan. Şimdi oturuyorum, çekmeye çalışıyorum elimden geldiğince ama çok donuyor. Ve o yüzden çekemiyorum. Donunca da zaten bir şey yapamıyorum.
TikTok'a giremiyorum.
Şöyle alayım.
Sanırım biri ya biri ya da benim tabletimde sorun var. Bunu çözmeye çalışacağım. Hadi bay bay.
<laughs> Benim de ön kameram olmadığı için burada da
Arkadaşlar merhaba, ben Ramazan. Abi ilk önce sizlere teşekkür ediyorum. Ama bazı arkadaşlarımız çıkmış. Biz 98'lik.
bu arada TikTok'larımı da ifşalayacağım. Onların da videosu gelecek.
97 olduk direkt. Yani arkadaşlar çıkmayın ya.
Çok uykum var.
Çıkmayın ya takipten. Ben sizi boşa mı takip ediyorum?
Yeni video geliyor arada.
Öyle şey diyorum. Yani ben size bakın 440.
Gelmiştir hatta kanala.
Yani siz beni takip etmeseniz ben zaten sizi takip etmem. Ama ediyorsunuz çünkü benim arkamdasınız. Hadi kendimizi 100 yapalım bak. 100 olduktan sonra size söz veriyorum. Günde 5-10 video gelecek. Ciddi söylüyorum. Hadi 100 yapın be. Ya bunlar boşa mı ya? Bunlar boşa mı? Bunlar boşa mı? Bakın küçüklüğümü saklıyordum. Bunları küçüklüğümü gösterdim yani. Hadi. Neyse.
Hadi neyse, görüşürüz. <laughs> Nerede? Heh, bu da Valorant şeyimiz.
Neyse arkadaşlar part 2'ye geçtik.
Oynayanlar bilir. Oynayanlar beni arkadaş ekleyebilir.
Bana istek atabilirsiniz Valorant oyuncuları, Valorant Gamer falan filan şöyle bir dedim. Şimdi adım Ramoes 5507, bana gönderirseniz siz de beraber oynayabiliriz. Şu an ranked kasacağım. Hadi hızlı.
Evet, burada da hızlı olun. <laughs> Hızlı olun ulan. Bu ne? He, part 2.
Ben Valorant Gamer neden koydum?
Part 2'ye beklemede kalın diyor orada.
Çünkü Valorant oyuncusuyum ve biraz güzel oynuyorum.
Bunu ben ayarladım. Fotomontajda. İşte montaj.
Bana istek atarsanız part 2'si gelecek, orada beklemede kalın.
<laughs> Bu ne? Ha, bu da bizim videomuzdu. Şu ne? Buna bir bakayım. Burada da sabah ve karanlıkta çektim. Bu arada aşağıda da yazıyor Valorant Gamer 33, oradan da beni takip edebilirsiniz. 200 olunca yüzüme saç yeni sürüyorum. <laughs> Beni.
Bir dert var. Dinleten birisi var. Sondaki şeyi gördünüz mü? <laughs> Bu ne? Ağlattılar, sevdim, aldattılar. Sarıldım, bıraktılar. Sağ olsunlar, hayatı anlattılar. Oraya bir tane var ya, hani şey duman efekti olur ya. Heh, bu asıl bu.
Gerçek bir kral göster. Gerçek dedim.
Valorant en iyisidir. PUBG Mobile, Free Fire, Brawl Stars. Valorant oynayanlar ve sevenler benim yanımdadır.
Kankamı üzeni üzerim, bulaşanı döverim, laf edeni keserim çünkü o benim kankam.
Benim bulaşanı döverim, laf edeni keserim çünkü. Gel sen beni şundan. Oradaki yazıyı siz okuyun, ben okuyamadım.
İlk defa deniyorum. Bu arada beni takip ederseniz ben de sizi takip ediyorum.
Kapış? İnternet fenomeniyim. Zaten öyleydik ama bizi bırakanlar oldu. Ne? <laughs> Ön kameram olsaydı gösterirdim şeklimi. Heh. Burada da tavşan gibi iniyorum aşağı. Bu da videosu.
Onlar da bizim etten
Ben kömürden değil mi lan? Bunları sağlam tartışmaya devam.
Abilere selam, tartışmaya devam.
Orada da dişimi falan sıkmıştım sanırım. Hatırlamıyorum. Bu ne?
Yapıyorum. Size soru falan diyorum. Direkt beni takip edenlere hem ediyorum. 1000 mi 100.000 mi ne? Her takip edeceğim. Net.
Ben şimdi kendimi bile anlamadım.
Sana bir şey soracağım.
<laughs> 8 dakika.
E tabi sor.
Hayatında kaç tane sevgilin oldu? Üzülme, ileride senin de olur.
Ya yok, kaç tane olduğunu sayıyordum ya.
Orada yere düşecektim, vazgeçtim. <laughs> Bu videomuzdu. Bu ne?
İro
Girme.
Bakalım daha neler var. Daha var var. Bu arada galerim 14 dakika olacak <laughs> İnşallah. Bir fikir. <coughs> Kameraya yumruk attım. <laughs> Uyuyorum hatta güzel dostlarım. Senin için Bu arada Instagram'ım yoktu. Onu yapacağım Instagram. Yani Instagram yükleyeceğim. 70'miş en çok ya. <laughs> Burada
Kimse yüzünü görmedi değil mi? Yok abi. Taktık maskeyi, bindik motora.
Burada da taktık maskeyi ben de motora. Kübüt. Bunda da bunu boş ver. <laughs> Bunu da boş ver. Heh, buydu. Merhaba TikTok, ben geldim. Like'larım, takipçilerim ne olacaktı gel söyler misin? Ben neler yanıyor olabilirim. Emek verip burada video çekiyorum. Bakalım daha nerede var? Bakalım. Benim uykum geldi ya. Bak uykum olduğu halde video çekiyorum. Bir like eksik görmeyin. Harbiden lan like ne işe yarıyor ben onu bile bilmiyorum. Neyse boş ver. Neyse arkadaşlar. Şu bakışımla kapatayım videoyu. Neyse arkadaşlar videomuz böyle de like edip beğenmeyi sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Zor yapamadım. Bay bay. Oldu. Dur kapat.